Gönlüm, yakma beni bir daha. Daldım göçtüm yanlış bir diyara. Kalbimi değerini bilmeyen insana verdim ben. Saldım ruhumu ben büyük bir yalana, sevgiyi nefretten ayırmayana, tüm doğruları yanlış olana kandım ben. Sevmek bedel ödemek demektir, ölmekten beter sevilmekte bana ulaşması imkansız olan hedef. Canımı altın tabakla versem o da yeter değil, değil. Döktüm tonlarca gözyaşı, kurudum ben. Pişman oldum o harcanan yıllar ömrümden. Ne hayaller kurardım ben seni öperken, ama sen anlamsız bir anı yaşadın tek. Sensin ecelim, teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim, oldu cansız bedenim. Senden vazgeçemedim maalesef, ebedi bu aşk. Of of of. Sensin ecelim, teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim, oldu cansız bedenim. Senden vazgeçemedim maalesef, ebedi bu aşk. Of of of. Yıkıldım o kadar belli mi? Belletti gözlerim aynaya baktığımda. Senden zaten hiçbir şey gelmedi. Düşüneyim kendimi bir çıksan aklımdan. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi hiç? Başkasına ver bu sevgini. Sensizliğe zaten alıştım ben. Vurma.